Evet arkadaşlar, Akinatör oynuyorum bugün. Hadi başlayalım. Ee, karakterimiz bilmem ne bilmem ne olsun.
Yazdan kalma bir isim diyebiliriz. Semih Güzel.
Ee, Memphis Depay. Hayır. Evet. Hayır. Hollandalı. Hayır. Hayır. Ay. Hayır. Hayır. Hollandalı. Mm-mm. Mm-mm. Hayır. Atak. Hı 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 hı. Evet, büyük. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Evet. Buldu. Ya muazzamından da başlayacağım. Durun arkadaşlar. Ben reklamı izleyip evet, Memphis Depay dedi. Ve doğru bilgi. Ne veriyor? Silver. Oo. Çok iyi. Evet. Daha önce oynamıştım ve benim kokum başka. Boş ver hadi kuç brother. Boş ver hadi kuç brother. Boş ver hadi kuç brother.
Tabii Boluspor taraftarları için de şunu söyleyebiliriz. Kendilerine hayranları ve onlar da doldurdular.
Neymar. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. otuz bir yaşında. Hayır. Hayır. Neymar, evet, sol kanat. Hmm. otuz bir, evet. Tamam, buldu buldu. Evet.
Kaloğlu ekranlarınıza yansıyor. Futbolcu döneminde
Değiştirdim karakterimi. McAllister. Hatta Musa diye bir. Hayır, hayır. Hayır.
beş galibiyet, sekiz
Ya ben nereden bileyim? Ya ben nereden bileyim?
takımıyla da yedi maça çıktı.
Musa diye bir hayır.
Mağlubiyet aldı ve takımını bu sezonda takımının başında kaldı.
Hayır. Kel. Kel.
Oğuz Tarzı, Nurettin Mümtazeli ve Doğan Yıldırım.
Osay. Hayır.
Var Arda Ulusoy, Avar
Hayır.
Bu karşılaşmanın
Durun, ben bir şunu bulmaya çalışayım.
Anthony dedi. Biz Musa diye bir dedik. Anthony dedi. Evet dedi.
dokuz yüz doksan altı çıktı. İstiklal Marşımız.
Ha. Anthony'nin şeyini almışız. Tamam, bu kadar yeter. Bye bye.